İskenderun Eczane Teknisyenleri Derneği kuruluşunun 6. yıl dönümü nedeniyle Atatürk'ün manevi huzuruna çelenk sundu. Eczanede birçok yükü sırtlayan eczane teknisyenleri uzun süren mücadeleleri sonrasında bakanlık tarafından teknisyenlik unvanı ile tanınmaları sağlanmıştı. İskenderun Eczane Teknisyenleri Başkanı Cemal Çelik sabah saatlerinde Atatürk anıtına çelenk sundu, saygı duruşunda bulundu. Program sonrasında ise İskenderun Eczane Teknisyenleri Başkanı Cemal Çelik, yıllardır emek verdiğimiz teknisyenlik haklarımızı almamızın 6. yılını kutluyoruz. Halkımıza hizmet vermenin onurunu yaşıyoruz dedi.
Evet, bugün Eczane Teknisyenleri Günü. 6. yılını kutluyoruz. 6 yıl oldu. Bugün Türkiye'de herkes bu heyecanı yaşıyor. Yıllardır mücadele ettiğimiz, günümüz dolsun dediğimiz şeyi resmi gazetede yürürlüğe girdi. Onun mutluluğunu yaşıyoruz. Hakikaten bizler çok güzel işler yaptık eczane teknisyeni olarak. Sağlık camiasının gizli kahramanlarıyız. Pandemide olsun, asrın felaketi depremde olsun yaptığımız çalışmalardan dolayı kamuoyunda inanılmaz takdir topladık. Bizim amacımız halkımıza daha iyi hizmet vermek. Bugün de bunun bir göstergesi olarak günümüzü çok güzel bir şekilde atamızın önüne çelenk koyarak kutladık. Saygı duruşumuzu yaptık, İstiklal Marşımızı söyledik. Kamuoyunda bayağı güzel tepkiler alıyoruz günümüzün olduğu için. Bu da bizi son derece mutlu ediyor. Hepinize teşekkür ederim.